1.25.1 güncellemesi yarın değil bu gece itibariyle geliyor. 1.25.1 hani çok aman aman bir güncelleme yok ama içerisinde yeni etkinlikler gelecek. Gelin şu etkinliklere bakalım ne geliyormuş. Yarın neyle karşılaşacağız? Oyunu yarın sabah açtığınızda neler gelecek karşınıza? Onu bir izleyelim. Hafif hücum var. 1.25.1 çıktığında başlayacak. Hafif hücumu daha önce anlatmıştık. Beğendik. Geldiğinde oynayacağız bunu. Hakiki 7'ye 7. Kademe yok, eleme yok, puan kaybı yok. Herkes girebilir 8 seviyede. 15 aşamalı etkinlik gelişimini tamamlayarak ödüllerimizi kazanacağız kardeşim. 10 numara 5 yıldız. Ve bir de çelik avcısı geliyor Temmuz'un ikinci yarısı itibariyle. Evet, bugün gece saat 2.30'da sunucular bakıma girecek ve sabah 9.30'a kadar kapalı kalacak sunucular. Sabah 9.30-10 gibi oyunu açtığınızda oyuna yeni güncelleme gelmiş olacak. Hadi bakalım neler geliyor, izleyelim.
Somewhere in Onslaught. You're shaking all over. Nightmares about tier 10s again. Relax. In summer, we take it easy. We've got the full vacation package. Ice cream, sand, volleyball, and Onslaught Light. No need to sweat in it.
Güzel.
Only from the summer heat. No qualification or ranked system. You just play with random greens and reds. Instead of ranks, you get progression points. With rewards. Where would we be without them? Credits, bonds, all you need for happiness. Only the lemonade is missing, but you can make that yourself. You play in tier 8 tanks.
Bölmeyeyim diyordum da böleceğim. Bu ilerleme metodolojisini geçen yayında da konuşmuştuk. Burayı YouTube'a atarsak YouTube'da bilgi sahibi olsun. Gençler, kademe yok bilmem ne yok sistemini botunuz bundan belki de 7 yıl önce o hücum modu ilk defa geldiğinde önermiştik. Demiştik ki bak ya şerit sistemi, şevron sistemi, hani çıktım indim kademe sistemleri, ya bunlar iyi değil. Bunlar teşvik etmiyor. Bunlar kaybetsen de kaybettiğin takıma da puan verdiğin için maç böyle birazcık gidici olduğu zaman herkes yatıyor, damaj kasmaya başlıyor. Kampa dönüşüyor herkes. Hiç tadı çıkmıyor demiştik. Ama yıllar boyunca bizi şerit sistemleriyle üzmüşlerdi. İlk defa bu sene şerit merit yok. Dümdüz bam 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 sürekli ilerliyorsun. İlerledikçe de puanları kazanıyorsun kardeşim. Ne kadar çok ilerlersen o kadar çok puan kazanıyorsun. Olay bu.
10 numara 5 yıldız etkinlik. Limonatanızı yapıyorsunuz. Giriyorsunuz cayır cayır şuradaki gelişim barında ilerliyorsunuz. Her kazandığınız maçta, iyi oynadığınız maçta daha çok puan, kötü oynadığınız maçta da hiç puan almayacaksınız. Kazansanız da kaybetseniz de. Böylece kaybettiğiniz zaman bir şey kaybetmeyeceğiniz için oyun sizi iyi oynamaya iteliyor. Damage atarsan daha hızlı ilerlersin. Daha az zamanda bütün ödülleri kaparsın diyor sana. Olay bu. Çok güzel, çok başarılı. Bence diğer oyun modlarına da işlenmesi gereken bir ilerleme sistemi.
Credits, bonds, all you need for happiness. Only the lemonade is missing, but you can make that yourself. You play in Tier 8 tanks, in any type, including premium tanks. You're right to think that this is a good credit farming opportunity. Only artillery and several other vehicles are not allowed. Some of them would be too strong with the Onslaught modifiers, while the role skills just didn't fit others. All Onslaught modifiers are enabled.
Ya he he diyoruz. Artilerin olmaması 10 numara. Tank oynayacağız kardeşim. Artiler yok. Premium tanklar giriyor işin içerisine. Orada da sıkıntı yok. Sadece bazı tanklar yasaklı. Onlar da çok OP tanklar ya da işte bazı özellikleri, hücum değiştiricileri etkinleştirdiğinde tank böyle garip bir şekilde bürünüyor diye onlar yok. Hani OP olduğunu söylemeyelim ama kıvıralım, yandan dolaşalım demenin şeyi işte. Yan yolu. Laciverti.
They breathe new life into the Tier 8s you know and love. Onslaught Light is an experimental event for just a couple of weeks that isn't linked to annual Onslaught progression. Relax, just play and don't forget your sunscreen. But relaxing forever can get boring. To have something to show off on the beach, you'll need to train your skills. That's why after Onslaught Light, we suggest breaking a real sweat in Steel Hunter. Waiting for you in the second half of July are qualifiers and a tournament that absolutely anyone can get into. When you see this banner, click on it with all buttons blazing. During the qualifiers, you can choose a team belonging to one of 5 captains on the World of Tanks website and get prizes if you place high. The best will get into the tournament with serious prizes, including real cash. The top 3 players from each team will meet in the final. The best of the best, but everyone for themselves. After the qualifiers end, you'll find links to the tournament livestream in the same banner. Support the teams of your favorite streamers. One of the rewards of the launch will be a new progressive 2D style. Together with it, you'll get a series of missions to test your skills. Complete them to boost the style's level. Then you'll show everyone who's the best hunter.
The ability to increase the style's level will be kept in coming launches of the mode too. You'll also see some improvements to the mode. We've changed the vehicle balance a little. We've improved the garage interface. You can now view a tank's characteristics, and hovering over perks icons displays information about them. We've made smoke from loot transparent in the reticle at close range. We've improved the Marauder loot. The longer from the start of battle, the more valuable the loot will be. Also, any loot that you spot will immediately appear on the minimap, which will help you navigate better. Relax and farm in Summer Onslaught. Fight for survival and push your way onto the podium in Steel Hunter.
Kardeş diyor ki kasın diyor. Harcatacağım diyor ben size bunları diyor. Kasın diyor şimdi. Vakit veriyorum size. Alın diyor etkinlik. Alın size vakit. Yardırın, doldurun kasaları. Size harcatacağım etkinlikler geldi geliyor.com olarak algılıyorum ben bunu. Haydi bakalım. O zaman let's go. O zaman